Dostlar merhaba, nasıl yardımcı olurum? Hoş geldiniz. Buyurun.
Abi işleyişi bilmediğimiz için bekledik ya.
Yani
Yayınları takip etmiyorsunuz.
Yo be- takip ediyoruz da kapıya tıklama mı gerekiyor, açık falan kapattın ya bize az önce tişört için.
takip ediyoruz da kapıya tıklamak gerekiyor muydu?
Hoş geldiniz. Sıkıntı yok. Buyurun dostlar.
Abi bende PlayStation dört var.
Aha.
Özel sürüm.
Özel sürüm Spider-Man Edition diyoruz.
Yardımcı mısın?
Spider-Man Edition.
Okey, tamam. Çıkartma diyecektim ama ver hadi abi göstereyim onu. <laughs> O güzel bir cihaz. Hemen arkasına bakıyoruz.
Bunu kullanıcıya satsam ne kadar satabilir?
İçi açılmamış.
Fiyat öğrenmek için getirdim de.
Ha, bana satmaya getirmedi yani.
Veya esnafa.
<laughs> Sana satmaya getirin demiyor. Çok teşekkür ederim komşu sağ olsun. Aleykümselam, çok teşekkür ederim. Cansı sağ olsun. Ee, tamam sen hazırlıklı gelmişsin. <laughs>
<laughs> Yayınları izliyorum abi.
Güzel güzel. Kullanıcıya satsan. Ee, bunu normal kullanıcıya satsan, eğer kullanıcı ucuza kapatmak istiyorsa gösterebilir miyim?
Sıkıntı yok, gösterebilirsin abi.
Kolları var mı?
Kollar yanında değil.
Aa, asıl olay kolları bu arada, bilgin olsun.
Şehir dışında kaldı. Asıl ay kollarını biliyorum.
<laughs> Huba, huba. Şimdi şöyle. Bu cihazdan bende var bu arada. Bende var, merak etme var. <laughs> Hemen saldırmayacağım cihaza. <laughs> Dostlar, arkadaşlar da şöyle Spider-Man Edition var. Ee, hemen siz sormadan söyleyeyim. Tamir görmemiş versiyon. İçi açılmamış bu arada. Gayet ben e, temiz olduğunu söylüyorum. Üstünü temiz kullanmışsın ya. Vallahi yani e, tebrik ederim.
Dikkat ediyorum abi elimden geldiğince.
Yani şey yap, kolu üstüne atmamışsın.
Yok, atmadım.
Vallahi tebrik ederim. İkinci el.
Yani çok ortaokul duruyor aslında da yani çok iyi dayandı.
Zaten abi kullanıcıya bakınca hani kapıda biraz ön yargılı yaklaşabiliyorum tedbirden dolayı, kusura bakma.
Abi sıkıntı yok.
Ama bir otuz saniye konuştuktan sonra her zaman anlıyorum zaten. Çok tehlikeli arkadaşsınız. <laughs> Anladım. Espri yapıyorum, aman alınmayın. Üstü tertemiz abi. Kullanıcı zaten belli. Kullanıcı zaten güzel kullanmış. Üstünde çizik falan yok. Yani dolayısıyla koleksiyon için bunu arayanlar varsa piyasada ikinci elleri çok gördüm ben. Normalde çizik ama dediğim gibi bu bence gayet temiz kullanılmış. Hatta çantaya direkt koysam bile çizilir bu. Ben sana poşet vereyim, poşet içine koyup çantaya koy.
Şey yok, vardı aslında poşet de çıkardım hazır gelmek için buraya.
Ha. <laughs> O kadar hazır yapmana gerek yok. Bunu sen kaç satsan mutlu olurdun mesela?
Abi piyasayı hiç bilmiyorum. Fakat biz internetten arkadaşlar bakmıştık.
Ha?
Ya ben baktım açıkçası bayağı çok bulamadık Türkiye'de.
Ne kadar çıkmıştı?
Bir tane yirmi beş bin liraya buldum.
Yoktu. Azaldıkça alır. Kime tutturursan mantığı.
Ya o kime tutursan gibi aynen.
Anladım. Evet aynen. Ee, normal Pro'ların piyasa fiyatı on on iki arası değişiyor. Ee, normal kullanıcıya almak istediği zaman şey diyecek sana. Ya ben kırmızısına falan bakmıyorum. Ben oynamak için alıyorum diyecek. Sen onu tabii ki ha <laughs> zekice.
Biliyorum, kuzenim istemişti, o yüzden vermedim zaten. Size getirdim önce.
Ama özellikle bu cihazı arayan koleksiyonda eksik varsa e, yani şimdi yirmiye çıkarsan yirmiye gidip adam PlayStation beş almayı da düşünebilir. Dolayısıyla bir on beşin altına bence verme ama sadece biraz zamana ihtiyacın olacak. Yine sen bu videonun altına ilan numara falan varsa atarsın.
Tamam atarım.
Ee, belki katkısı olur. Yanında ekstra kol var. Başka oyunu falan var mı?
Ee, Örümcek Adam var. Onun dışında bir de Infamous Second Son var.
Örümcek Adam oyunu. Tamam.
C D olarak.
Ha, bunun içinde çıkan Örümcek Adam'ın kodunu kullandın mı?
Kodunu kullandım diye hatırlıyorum.
Hadi ya. O kod abi, o kod için cihaz alan var.
Kullanmışsın abi.
Çok çok ilginç.
Öyle mi?
O kod için bu cihazı komple sıfır alanlar var. O kodda ne varsa bilmiyorum artık.
Ya bir de kutusu da duruyor, yardımcı olur. Hani fiyat arttıracaksa.
Ha. Ha, ya on beşten aşağı her şekilde bence verme. Ee, yani çok yardımcı olamıyorum bu konuda. Hani al falan.
Esnafa satsam peki ne kadar olur?
Esnaf
Esnaflar.
Buna hiç bakmaz değil mi? Direkt hani normal alır yani.
Ya ben normal siyahlı gibi pazar yapıyorum. altı altı buçuk falan derim ya.
Oo.
Ya. Demiyorum. Ya esnaf der <laughs> abi derdim. Şimdi oradan kapıp orayı linçleyecekler. Ben anlıyorum zaten. Esnaf dedim. Sen esnaf altı buçuk çok temiz olduğu için belki yediye falan da yedi yedi buçuğa falan da çıkabilir.
Anladım.
Ama hiç gerek yok. on beşten aşağı gitmez yani.
Doğru söylüyor bir şey ya.
Bence de gerek yok yani.
Tabii canım. Aynen.
Korusun, bir sıkıntı yok benim için.
Ee, bu videonun altında ilan numarası açarsan oraya yazabilirsin. Onaya düşerse ben hatırlayıp onaylarım zaten mutlaka. on beş minimum ederi. yirmi üzerinde deneyebilirsin ama zaman. Bundan bir yıl sonra belki yirmi. Bir yıl sonra ondan sonra yirmi
Anladım.
Ya adamın biri koymuş zaten.
beş.
Ben geçen seneden beri hala aynı duruyor.
Dur öyle. Alması satması çok zordur bu cihazları. Evet.
Bir de kollarımın biraz hasar gördü. Joysticklerinde biraz aşınma oldu. Onları tamir ettirme yolu vardır herhalde ama.
Satarken detaylı fotoğrafını çekersen karşı kullanıcı yanıltmamış olursun. Tamir ettireceksen de takılacak parçalar her zaman iki şey yan sanayidir. Asla orijinal takılmaz. Anlaştık mı? Onu denk geldiğin tüm servise tüm esnaflar yapar zaten.
Ha, güzel.
Sadece o topuzları değiştireceksen herhalde iki yüz elli üç yüz civarıdır. Artık esnaf ne kadar alır bilmiyorum. Ama drift sorunu falan varsa yedi yüz sekiz yüze kadar çıkar.
Yok, değil, sorun yok. Sadece aşındı.
O zaman dediğim gibi bu makul olacaktır. Ama sen onları yaptırma, orijinal olarak ver. Alan kişi yaptırsın bence. Daha mantıklı.
Daha mantıklı.
Tabii ki de.
Tamam. Ee, bir de PlayStation beş kolunun fiyatını soracaktım sana.
Okey miyiz? Bende yok. Piyasada e, ithalatçı garantiler üç buçuk civarı. Resmi garanti kollarda sanırım dört buçuk beş arası çıkmaya başladı. Bende yok ama.
Dört buçuk beş. Tamam.
Hı, evet.
Başka bir sorun yok.
Okey miyiz?
Aynen bu kadar. Biz çıkalım abi.
Tamam, benim de bir sorum var.
Sor, yapıştır.
Şimdi biz PlayStation beş almayı düşünüyoruz arkadaşla eve.
Hı hı.
Bu Slim, normal, Pro falan aradaki farkta hiç alakam yok benim.
Hmm.
Hangisi daha uygun olur?
Çok oyun oynuyor musun?
Ya şöyle bilgisayar üzerinden oynuyorum genelde ama arkadaşla evde oturmalık yine oynuyorum.
Arkadaş çok ilginç koştu değil mi? Çok ilginç geldi. Sonra koştu. Çok ilginç bir olay oldu dışarıda. Dur bakalım ne olacak. Heh.
Öyle yani.
Sorunu kaçırdım, kusura bakma ama çok dikkat çekici bir hareketti bir arkadaşın.
Yok, sorun değil.
Bir de iri yarı bir arkadaştı. Ee, çok oyun oynuyor musun?
Oynarım evet.
Oynuyorsan yani performansa önem veriyorsan Pro güzel ama Pro fiyatları şu an ikinci elde bile otuzun altında değil. Sıfır resmi garantiler elli beş bin lira civarı, yurt dışından gelen versiyonlar otuz beş kırk bin lira civarı. Ee, bence PlayStation beş Slim fazlasıyla idare edecektir. İkinci elde on yediyi falan bulursun diye düşünüyorum.
Tem temiz ikinci el alsam daha mı karlı olur sence?
Sıfırları da yirmi iki bin lira. Ee, yani şimdi on dokuz bine bulursan tabii ki pahalı.
Bulabilirsem.
Ama temiz bir ikinci elde on altıya bulursan güzel. Dolayısıyla senin aslında fırsat ürünü yakalarsan bence yeterli artar.
Normal PlayStation beş değil mi?
Hı? Aynen. Kalın değil. Slimlerden bahsediyorum.
Anladım. Ha, Slim.
Kalınları şu saatten sonra girme. Canavar gibi çalışır. on yıl boyunca sorunsuz çalışır ama bence şu an almışken slim almak daha mantıklı. Telefon rahat eder.
Anladım. Tamam. Teşekkürler abi.
Rica ederiz dostlar. Fotoğraf çekmek ister misiniz? Ben çekeyim şöyle, ister misiniz?
Olur.
Fotoğraf çekilsek.
Ben mi çekeyim?
Hiç fark etmez.
Olur, fark etmez.
Sen kameranı, telefonu çıkar.
Siz ayrı mı? Siz ayrısınız.
Biz ayrıyız.
Ha, sen ayrısın.
Seninki daha iyi.
Ha, ben sana bütün olarak baktım.
Benimki mi?
Kusura bakma. O zaman senin sorunu bekletiyorum. Tamam, okey.
Tamam.
Çekemem abi.
Ben, ben mi çekeyim oğlum? Abi sen çek.
O zaman arkadaş
Abi.
O da olur.
zaten ayrıymış. Çeksin mi?
Gel.
Buyur.
Gel ortaya alak mı abi sen?
O nasıl isterseniz. Gel. Buyur buyur. Buyur. <laughs> Sorry.
Okeydir.
Yüzümde vatan gülüşü vardı peki.
Herkesin öyledir zaten.
Çok
<laughs> Dostlar
Çok teşekkürler
teşekkürler abi.
kendinize çok iyi bakın.
abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Kolay gelsin.
Kolay
Ee,
Kolay gelsin abi.
gelsin.
ilan numarasını bekliyorum. Çok sağ olun. İlan numarasını bekliyorum. Ee, mutlaka paylaş. İlgilenen arkadaşlar illaki olacaktır. Cihazın çok temiz. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Saygılar, sağ olun. Hoşçakalın.
Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun. Ben sizi birlikte sandım, kusura bakma.
Kolay gelsin.
Hoş geldin, buyur.
Yok sorun değil. Ee, PlayStation dört lazım bana bir tane.
PlayStation dört bende yok. Satan esnaf arkadaşlar bugün kapalı, kapalı olabilir. Diğeri açıktır. Otoparktan dönünce solda bir esnaf arkadaş var. Açıktır. Ee, slim kasa alırsan muhtemelen sekiz bin lira civarı olacaktır.
sekiz bin lira.
Hı hı.
Ee, temiz mi peki?
Kalın kasa.
Yani o fiyatlara.
Ee, sen yine kontrol et. Orada çünkü üç beş tane on tane cihaz vardır belki de. Abi dersin temiz bir tane. Sen şey yap, teklif et ki temiz cihaz istediğini tamirsiz teklif et.
Aynen.
Yoksa o çıkarttığını verir. Abi de ben temiz cihaz istiyorum diye yani onun için geldim falan dersen, baştan söylersen ona göre zaten ürün verir sana. Olmazsa hoşuna gitmezse alma. Hafta içi gelirsen diğer esnaf arkadaşlar var, onlar da yardımcı olur.
Hafta içi işte e, çalışıyorum.
Hı?
Çok zamanım olmuyor doğrusu.
Ya, zaman büyük sorun değil mi?
İşte zaman çok büyük sorun.
Hmm, yani e, anladım.
Bugün vardı sadece. Söyledim bir geleyim. Varsa eğer bakarız dedim.
Anladım. Bende yok ama dediğim gibi sekiz civarı tamirsiz, silim, temiz cihaz. Geçen bir arkadaş almış mesela. Baktım cihazı temiz. İşte ama kullanıcının getirdiği her cihaz da süper temiz olmayabiliyor. Bazıları çizik çizik oluyor. Az önceki arkadaşın siparişi çok güzeldi mesela.
Bayağı iyi, iyi, iyi o cihaz.
Aslında sekize falan varsa <laughs> sekize varsa çok güzel olurdu ama satmayı düşünmüyormuş zaten.
İşte o verseydi ben hemen bir alırdım da çok dedi.
on beş düşünüyor. Ee, git sor istersen. Olmazsa hafta içi yine önümüzdeki birkaç gün içinde gelirsen ben şey yaparım.
Hı.
Diğer esnaf arkadaşları yönlendiririm.
Ee, saat kaç gibi mesela? Ben hı hı.
Hafta içi mi? Bu pazartesi kapalıyım. Salı geç açacağım. Aile işlerinden dolayı. Ben normalde genelde o birden aşağı gelmem diye düşün. Böylece erken gelip beklemez.
Hayır şey benim akşam beşten aşağı zor zaten. Çalışıyorum çünkü büyük şehirde.
Hı. Hı.
Ee, bizimkiler sekizden beşe kadar zaten bizim iş.
Anladım.
Sonra çıkıyorum işte akşam kaç gibi gelebilirim.
Sen diğer esnafların, anladım. Diğer esnafların açık olma saatini soruyorsun. Canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz. Ses Görüntü canlı yayında. Hoş geldiniz. Merhaba merhaba hoş geldiniz. Canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz.
Tamamdır o zaman. Sorayım ben şuraya soldakini.
Ee, ilk değil ikinci solda bir bakabilirsin.
Tamam.
Oraya sorduktan sonra ister zaman gelip uğrayabilirsin.
Tamamdır. Bir de fotoğraf bir çekelim gelmişken.
Gel. Gel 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 estağfurullah.
Şöyle bir çekebilir misiniz?
Bir kusura bakmayın. Buyurun.
İnşallah anneciğim.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Saygılar, memnun oldum.
Eyvallah.
Yine, merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Nasılsınız, iyisiniz?
FIFA sahasında Abi FIFA bakıyordum.
Eyvallah, sağ ol. Koşuyoruz. FIFA PlayStation beş dört?
beş.
beş. FIFA yirmi üçüm var.
beşe dört fark ediyor mu abi?
Yani beş oyunda beş olma daha mantıklı bence.
Yani görüntü kalitesi mi oyunun abi?
İlla fark eder. İlla fark eder.
Oğlum ben her şey istiyorum böyle on sekiz on dokuz.
Eskileri istiyorsun. Ha eskiler zaten şeyde var.
Eskileri.
dörtte var. Ee, beşte yok.
Aynen. Aynen onu da doğru.
Ee, eskiler, eskiler, eskiler. Eskilerden de temiz bulması çok zor oluyor mesela. Mesela on altı nasıl?
Abi ben şey sardım ya bu on sekiz ha onlara sardım böyle ondan dolayı istedim.
Alexander. Alexander ha tamam tamam Alexander. Ee, on altıda Alexander var.
Başlangıcı mıydı?
İşte hiç oynamadım bilmiyorum ki. Bilsem bilsem cevabı. Ee, Alexander'ın başlangıcı kaç dostlar? Bir de bu şey mi?
Ben on sekiz diye biliyordum.
Bölüm bölüm devam ediyor. Yani
İşte on sekiz, on dokuz, yirmide seri seri gidiyor diye biliyordum.
yani on sekizdeki Alexander'la on altıdaki Alexander farklı.
Yok değil. Devam bir seri yani dizi, dizi gibi düşün.
Ha devam. Dizi. Ha şimdi şimdi oldu.
Aynen.
Tamam okey.
Seri seri gidiyor.
O zaman başlangıcı lazım sana öncelikle.
Yani ben on sekiz diye biliyordum. Senin şey değildi.
Tamam. Estağfurullah. on altı süper temiz.
Yani bayağı takip ediyorlar seni.
Ha sağ olsun varsın, Allah razı olsun. yirmi bir yirmi altı, yirmi bir yirmi altı. Türkçe FIFA on altı. Ee, on yedi mi? Yapma ya. on yedi, on sekiz, on dokuzmuş.
Evet ben de.
on altıda yokmuş. Pe, tamam on altıda yokmuş.
Ben de bunlar var mı abi?
Ben de öğrenmiş oldum. on yedi, on sekiz, on dokuz. on sekiz burada bir tane gördüm. Sorun temiz çıkacak mı çıkmayacak mı? Klima üşütmüyor değil mi? Kapatabilirim. İsterseniz kapatabilirim. Çünkü dükkan biraz soğuk hissediyorum.
Olsun daha daha iyi.
Sağ olsun. Şurada bir şey mi gördüm ben? Minnak bir şey var. Bu şurada küçük bir dökülme var. Bu ileride şurada küçük bir var. Minnacık bir şey var. O ileride kanser eder. Direkt dökülmeye başlar.
Abi bak ben bu işleri hiç anlamam, direkt seni bildiğim için sana geldim.
on yedi buldum bir tane. Canım teşekkür ederim.
Kendine sıkıntı çıkmaz diye direkt sana geldik.
<laughs> Estağfurullah. on yedi buldum.
Bunda başlıyoruz seriye.
Bir leke var bakalım.
Abi de sende tabela yokmuş ya.
Tabela bilerek koymadım.
Buradan iki defa geçtim göremedim.
Bilerek koymadım. Bilerek koymadım.
Ha.
Ee, şey istiyorum. Sadece beni bilenler gelirse kendim anlatmam daha kolay.
Evet. Doğru.
Ama dışarıdan gelenler böyle canlı yayındayken anlatmak çok zorluyor.
Buradan iki defa geçtim görmedim.
Hı hı.
Bir de arabayı dört bırakmıştım.
Ha, onun için koştun sen.
Ya koşuyorum işte dörtte bıraktım, bana günde iki üç saat geliyorum dediler buraya.
<laughs> Onun için koştun sen. Evet doğru doğru. Az gelirim evet.
Dedim ki yoksa otoparka bir daha dedim para vermem durduk yere.
İ- iyi yapmışsın aynen.
Koştum orada bir.
Biz dedik biz koştu ama niye koştu dedik biz de. <laughs> Bir dedikodu yaptık yani kusura bakma.
Vallahi geçtim göremedim.
<laughs> Bayağı hızlandın.
Birine sordum burada dedi.
Orada bayağı hızlandın orada çok komikti.
Bekliyorlardı bir de arkada.
Ha sağ olsun var olsun.
Yani sana arkamızdan söylemesin diye.
İşte ön yargılı olmak lazım. Ben oradan koşunca diyorum ki bir şeyler var diyorum. Bak ne kadar yanlış düşünmüş. Kusura bakma orada.
Mail verseydin abi ben buradayım diye.
<laughs> Estağfurullah. Şimdi FIFA on yedi temiz ama Türkçe olup olmadığını bilmiyorum. İngilizce kesin var. İngilizce yeterli mi senin için?
Alt yazı tutuyor içeriye.
Türkçe olması o zaman seri numarasına bakalım. Çünkü bunun kapak Polo, Polish.
Evet.
Polish mi? Polish. Bir on yedi normal Türkçesini bulayım. Eğer normal Türkçe seri numarası aynısı okeydir.
Alt yazı abi. Yani bir oyunda seri yani olayı anlamazsan di diyaloglarını çok bir olayın şeyi kalmıyor.
Evet. Değil mi?
Yani.
Burada, burada on sekizimiz var.
Orada bir tane on yedi gördüm. Bakalım Türkçe mi? İki tane öne gördüm. Türkçe seri numaralı da aynısı, mükemmel. Sen sadece birisini mi yoksa üçünü birden mi alacaksın?
Ama fiyat uygun olursa üçlü <laughs> abi alabilirim yani.
Ee, tahmin söyleyeyim altı yüz yedi yüz aralıdır.
Oynamam. Tanesi mi?
Tanesi altı yüz yedi yüz aralıdır. Evet.
Üçlü bir şeyde sen de bence anlaşırız diye düşünüyorum.
Ee, ya genelde altı yüz. Dostlar canlı yayında olduğumu biliyorsunuz. Ses görüntü canlı.
Kolay gelsin.
Buyurun buyurun, siz de gelebilirsiniz. Buyurun. Hemen yardımcı olacağım. Biraz bekletiyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Bu da okey. Bu da temiz.
Normalde FIFA, e, PlayStation'da bir oyun var ama böyle bir macera esti. yirmi altıyı beklerken bir anda on yediye düştük.
O kötü bir şey değil. Eski oyunlar bazen daha çok satılıyor.
E, benden eski nostalji havası bastı.
Şimdi bakalım.
Bir de eski kadrolar mesela böyle bakıyorum. Oyuncuların ve gençlik halleri falan bir nostalji havası estirdi bende.
otuz iki on dört, otuz iki on dört. Aynı. O Türkçe zaten muhtemelen. on yedi bir tane daha buldum. Ha, bu da İngilizce. Bir Türkçe kapak bulmam lazım. Türkçe kapak. Şu olabilir mi? Ha, buldum. otuz iki on dört. otuz iki on dört. Türkçe.
Tamam.
Türkçe. İkisi, iki tane buldum. Okey mi? on yedi on sekiz.
Aynen. Aynen.
Hop, hoppa. Hemen fiyatlarına bakalım.
Aman güzel fiyat yap abi. Otoparkta verdim ama lütfen düşün.
Söz vermeyeyim bakalım.
<laughs> Burada on dakika durmak için.
<laughs>
<laughs>
Ha, Vedat'a verdin. Vedat var. Vedat'a vermiştin.
Söylesek adına indirim yapmıyorum ya.
Yapmazlar. Otoparkçılar pek yapmaz. Bizim Vedat. Otoparkçı Vedat.
Şimdi abi internette gönderimi var mı?
Henüz yok ama ilerleyen zamanlarda başlamayı planlıyorum.
Açsana ya. Biz bir hadi gel bir ya.
Valla ben de açmak istiyorum. Yetişemem, mahcup olurum diye çok korkuyorum. Mesela satıldı. iki üç gün sonra gönderirsem felaket. <laughs> Ee,
O da olur. Satacak dü- düşmeyeceğim stoktan. Olur.
yok, paketlemesi, faturası belki uzun sürebilir.
Ha anladım.
Ee, FIFA on yedi yedi yüz elli diye biliyorum. yedi yüz elli diyebilirim FIFA on yediye. FIFA on sekize de yedi yüz diyebiliyorum. Ben yedi yüz yedi yüz bin dört yüz okeydir benim için.
Evet indirim. Bekliyorum abi bir şey.
Yok, bin dört yüz, bin, bin dört, bin dört yüz de yapayım, bin dört yüz yapabilirim.
Ya biraz yap gerçekten ya. Bak senin için geldim.
Vallahi fazla yapamam çünkü üçte biri, de, üçte biri vergi gidiyor. <laughs> Üçte biri direkt vergi gidiyor.
bin iki yüz lira I B A N'dan atayım.
bin iki yüz mümkün değil.
I B A N'dan atayım abi.
Yok, onu, onu yapamam.
I B A N söyle. I B A N'dan söyle. I B A N olmuyor mu?
Yok, I B A N olmaz zaten. Kart veya nakit alacağız burada.
Ha kart mı?
Tabii tabii.
O zaman karttan geçeyim. Taksit var mı kartta?
Tamam, okey. Ha?
Taksit var mı kartta?
Taksit yok ama bin dört yüz bu arada söyleyeyim yani maalesef.
Tamam taksit varsa bin lira okey.
Taksit, taksit yapamıyorum, taksit yapamıyorum.
<laughs> Taksidi, abi taksidi iki bin olur mu?
Taksi estağfurullah, taksi, taksit yapamıyorum.
<laughs> Zor, tam zor, sorun yok.
bin üç yüz elli yaptık sana, yüz liralık indirim yapmış olduk. Anlaştık mı?
Anlaştık abi.
Tamam, okey. yedi yüz buradan.
Ya internette gördüm de daha ucuzlarında. C D çizik mi gelir? Hepsi ikinci el.
Dikkat edersen sana çizikleri hiç vermedim.
Sağlam mı gelir?
Evet, aynen.
Ona hiç güvenmedim. Açık konuşmak gerekirse.
Bir de onları iadeye almazlar. Şu olmaz, bu olmaz. Bir sürü şey.
Ya şu uğraşırım diye en azından kafam rahat olsun diye geldim sana.
Buradan okuyabilirsin. Okey, okey buradan.
Şimdi bunu ben bir altı ay kadar bitireyim. <laughs> Ya.
O kadar sürüyor mu ya? O kadar sürmüyor herhalde.
Abi çalışıyoruz, esnafız. Akşamdan akşama o yüzden şey.
Ha, işiniz zor. Allah yardımcın olsun valla.
Yani vakit kaldıkça.
on yedi on sekiz tertemiz.
Abi teşekkür ettim.
Dostlar teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Hayırlı işler, memnun oldum.
Kolay ister misin? Çıkmadan.
Ee, gelsin. Al bakayım.
Siz ister misiniz?
Teşekkür ederim.
Siz?
Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Rica ederiz dostlar.
İyi Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Saygılar. Saygılar. Görüşürüz.
Abi biz şimdi sana oyun satmaya geldik.
Harika. Anlaşalım hemen. Ee, canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz. Canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz.
Canlı yayın.
Ufaklık biliyor.
Evet abi.
Babaya söylemiyorum. Siz biliyorsunuz. Babaya söylemiyorsunuz. Babaya hep sürpriz biz yapıyoruz zaten. Biz YouTube'da ve Kick'te canlı yayın yapıyoruz. Sizin burada konuştuğunuz görüntüleriniz, ufaklıkların görüntüleri komple internete gidiyor. Ve bunun geri dönüşü yok. Gitti mi gidiyor yani. Yapacak bir şey yok. Onun uyarısı yapmam lazım ama küçükler anlatmayıp hep bana bırakıyorlar bu topu. Canlı yayındayız. Arkadaşlar yardımcı olayım, hemen size yardımcı olacağım. Anlaştık mı? Tamam. Teşekkür ederim. Merhaba küçük. Bunları satacaksın.
Evet. Aslında PlayStation dördümüz de vardı da onu şu an getirmedik.
Güzel oyunların da var. Hı?
Çünkü beş almadan.
Hı? Hı.
Evet. Onu da haftaya getireceğiz sana.
Anladım. Ee, aslında dörtle birlikte oyunları getirseniz daha keyifli olur. Çünkü dördü oyunları yoksa genelde almam.
Tamam. Şöyle sen bize bir fiyat ver aklımızda.
Bir fiyat verin.
Evet. Biz onlarla beraber gelelim.
Ama getireceksiniz.
Tabii.
Tamam, okey.
Getireceğiz abi.
Şimdi FIFA yirmi dördün en pahalı oyunu ama çok kirli olduğu için altındaki çizikleri hiçbir şekilde göremiyorum. <laughs> Geç yetiştim ama yetiştim. Sesi kapattık. <laughs>
Temiz kullandım dedi ama.
Bakalım.
<laughs> Bakacağız.
Bakalım nasıl oldu. Ee, şurada bir darbe var.
Yani çok da oynamadım yani.
Vallahi. Sevmedin mi?
Yani sevdim de hem okul şeyi, şey çoğunu çok oynama fırsatım olmadı.
Hı. Anladım. Okullar da başlıyor değil mi yarın? Ee, heyecan var mı?
Çok istiyor ya başlamasını.
Vallahi süper. Maşallah.
Sıkıldı evde artık çocuklar.
Güzel güzel güzel. Onu duymak çok güzel. Ee, bunlar çizik mi leke mi ama emin değilim. Biraz daha temizlemem lazım. Çiziklerim var. En değerli oyunda bir üç beş tane çiziğim var maalesef. Ben bunlara da hızlı bakacağım ama şöyle kirli olduğu için bunları çizikleri görme şansım yani, yani imkan, imkansız yakın.
Biz temizleriz onu ya.
Ee, ben hiç temizlemeyin.
Öyle.
Siz satacak kadar temizlemeyin bence.
Tamam.
Ben temizlerim burada. Satın alma işlemi gerçekleşeceği zaman bakarız ona.
Tamam. PlayStation'ımız bir terabayt. Neydi?
Bir terabayt.
bir terabayt. Hiç arızası göster.
Bunu yayında göster <laughs> bunu yayında göstereceğim. Gösterebilirim. <laughs> Abi bunları temizlemek birazcık şöyle bir netlese şöyle. Ha. Okey, bir an netledi galiba zaten. Şöyle yüzü kapatmam lazım. Abi bu kamerada bir şey var. Ha. Şu, Bu, okey. Ben kaba taslak bir fiyat vereyim. Öyle daha iyi olacak.
Tamam.
Makine getirince bunları komple biz şey yapalım.
Tabii ki.
Elden geçelim.
Evet.
Ee, eğer hepsi FIFA yirmi dört gibi ufak tefek çiziklere sahipse burası maksimum bende bin lira falan yapacak.
Tamam.
Eğer çizik yoksa burası makine ayında bin beş yüz, bin yedi yüz hatta bin sekiz yüze kadar çıkabilirim. Ama en pahalı oyunumuz çizik.
yirmi.
Diğerlerinde çizik olduğunu düşünüyorum ben tahmin olarak.
Evet.
Muhtemelen bin, bin iki yüz arası falan derdim bunları takasta. Makine yanında değerlendirmek daha mantıklı olur. Çünkü makineyi bu sayede ben daha rahat alırım.
Tamam.
Diğer makine çıplak getirseniz hani şey derim ya falan filan derim mesela.
Biz öyle yapalım haftaya.
Makineyi ne zaman getirseniz ben bekliyorum. Pazartesi kapalıyım.
Çok memnun oldum.
Ondan sonra her gün açayım. Ben teşekkür ederim dostlar.
Tamam. Sağ olun.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Saygılar. Sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun. Küçük fotoğraf çektirmek ister misin?
Aa, evet abi.
Gel. Çekinmen için sorabiliyorsun. Gel. Bazen küçük arkadaşlar sormuyor çekin. Gel bakalım. Gel mi?